Herkese merhaba. İyi Beslen, İyi Hisset programı ile ben diyetisyen İpek Saraç farklı bir konu ile tekrar Kent 77 ekranlarındayız. Evet, hepimizin malumu Kurban Bayramı'ndan çıktık. Kurban Bayramı sonrasında bu alınan belki birkaç kilo fazlanın nasıl verileceğiyle alakalı konuşalım istedik. Bu birkaç günde fazlaca tüketilen et, sakatat gibi grupların aynı zamanda bunların dolmayla, işte baklavayla, börekle, hamur işleriyle desteklenmesiyle birlikte kilo artışı yaşanmış olabilir. Ancak yenen yenildiği anda kaldı. Artık onları tükettiniz ve bunlar için pişmanlık yaşamamanız gerekiyor. Yani düne dönemeyeceğimize göre bundan sonrasında her gün aslında yeni bir sayfa açılıyor diyet içinde kendinizde. Bir önceki günü ya da bir önceki öğünde yediğiniz besini çok fazla üzerine düşünüp pişmanlık yaşamazsanız eğer bu sürdürülebilir bir diyet programına uyduğunuz anlamına gelir. Onu yediniz ve orada bitti. Artık bundan sonrasında bunu nasıl tolere edebileceğinizi konuşmak ve ona uygun beslenmeniz gerekiyor. Tabii ki de fazlaca alınan enerji vücutta toksik etki yaratabilir. Bunun için de işte en uygun program ile tekrar eski formunuza ya da kilonuza dönüş yapmanız gerekmektedir. Hayvansal gıdalarda bulunan lif meyve ve sebzelere göre daha düşük olduğundan ve bu dönemde hayvansal gıda tüketiminin oldukça artması yine meyve sebzenin, posanın ve oradan gelen vitamin, mineralin aynı zamanda lifin azalmasıyla birlikte sindirim problemleri ortaya çıkabilir. Hem bağırsaklarda yavaşlamaya hem metabolizma hızının düşmesine, aynı zamanda dediğimiz gibi bazı mide problemlerine, bağırsak problemlerine, hazımsızlığa, kabızlığa kadar yol açabilecek bir durum meydana gelir. Tabii ki bu dönemde ne yapmalıyız? Etten fazlaca beslenilen bir dönemi geride bıraktığımız için bundan kaynaklı yeni haftada kırmızı et tüketimini en aza indirmeliyiz. Hatta belki önümüzdeki bir haftada kırmızı et tüketimini oldukça sınırlandırıp diyetimizden çıkartmalıyız. Bunun yerine protein grubu olarak işte hindiden, balıktan ya da tavuktan yararlanabiliriz. Beyaz et kaynakları yanı sıra kuru baklagil de yine bizler için çok önemli protein kaynaklarıdır. Bitkisel bazlı olup yine akşam yemeklerinizde, öğle yemeklerinizde kırmızı et yerine bunlara ağırlık verebilirsiniz.
Ayrıca yine söylediğimiz gibi posadan ve liften yetersiz beslenilen birkaç günü geride bıraktığımız için sebze yemeklerini burada tekrar ağırlık vermenizi tavsiye edebilirim. Zeytinyağlı olabilir, fırında olabilir ya da yemeklerinizin yanına salata eşliğinde çiğ sebzeleri eşlik edebilirsiniz. İstediğiniz formda, yeter ki sebze hemen her öğününüzde olsun. Yine sebzelerin içerisine burada C vitamini kaynağı olarak işte belki limonu, portakalı ilave edebilirsiniz ki yine bu dönemde işte çokça etten ve sakatattan beslenildiği için vitamin ve mineral kayıpları olmasın vücudumuzda. Tekrar bu kaynakları yerine koyabilelim. Bu dönemde tabii ki bir arınma programı olarak da düşünebilirsiniz. Diyetisyeniniz eşliğinde hazırlanan bir beslenme programı ile detoks yapabilirsiniz. Danışanlarımla bu gibi dönemlerden sonra ya da özel günlerden, bayramlardan sonra bu tip programlar yaptığımızda ya da takılan kilolar için yaptığımızda bu detoks programlarını çok güzel sonuçlar alıyoruz. Sadece sıvı beslenmek ya da aç kalmak demek değildir. Ya da işte o içeriğini çok sevmediğiniz yeşil suları karıştırmak, sebze suları içmek demek değildir detoks programı. Kişiye özel hazırlanan programlar ile fazlalıklardan arınma listelerini işte öğünlerinize ekleyerek bu birkaç fazla aldığınız kiloyu rahatlıkla geri verebilmenizi sağlar. Yine bu dönemde unutulmamalıdır ki aslında her zaman olduğu gibi ve yaz aylarına gelmesiyle birlikte su tüketimi kesinlikle atlanmamalıdır. Günde 2-2,5 litreye kadar su tüketimi kesinlikle her bireyde olmalıdır. Bunu kısaca işte kilonuz çarpı 0,33 mililitre olarak da günlük kaç litre su içmeniz gerektiğini kolaylıkla bulabilirsiniz. 2-3 fincana kadar bitki çayları tüketebilirsiniz. Yine belki günün işte yeşil çay gibi çayların metabolizma hızlandırıcı etkisinden dolayı daha sabah saatlerinde içmeniz uygunken işte melisa çayı gibi, ıhlamur gibi, papatya gibi bunları daha sakinleştirici özelliklerinden dolayı akşam saatlerinde işte gece elleriniz bir şeye gitmek istediğinde bu bitki çaylarını rahatlıkla tüketebilirsiniz. Ya da içerisindeki bazı bitki çaylarının işte sindirim problemlerini, kabızlığı ya da mide problemlerini, bağırsak hareketlerini hızlandırıcı etkisinden dolayı yine baharatlı içerisine sevdiğiniz bitki çaylarını da programınıza dahil edebilirsiniz. Günde 2-3 porsiyona kadar yine taze meyve burada faydalanmanız gerekiyor. Yaz mevsimi olması da burada çok büyük artı. Karpuzdan, kavundan, kiraz, çilek, aklınıza gelebilen tüm meyvelerden, kayısıdan bu dönemde faydalanabilirsiniz. Yaş meyve olması suyunun daha fazla olmasından kaynaklı sizlere artı sağlayacaktır.
Günde ya da 2 günde bir tam yumurta olmasını kahvaltılarınızda isteriz. Ayrıca tam tahıllı ürünlere yine öncelik vermeniz gerekiyor. Hem dediğimiz gibi burada vitamin ve mineraller için tam tahıllar önemlidir. Hem yine bizler için işte lif kaynaklarıdır. Tam tahıllı grupları diyetinizden eksik etmemelisiniz. Yani mesela burada işte bir bulgur pilavını ya da bir tam buğday ekmeği, tahıl grubunu ya da salatalarınızı işte ekleyerek her şekilde kullanabilirsiniz. Kuru baklagiller önemli dedik. Çünkü burada sınırlayacağınız kırmızı et ile beraber işte beyaz eti tabii ki dahil edebilirsiniz dedik. Ayrıca kuru baklagiller de çok önemli bitki bazlı protein kaynaklarıdır. Bunlar da diyetinizde sıklıkla yer verebilirsiniz. Bağırsak florasını düzenlemek ve bağırsak hareketlerini hızlandırmak, daha hızlı harekete geçirmek amacıyla burada kefir iyi bir alternatiftir. Yine probiyotikli yoğurtları, sütleri burada tercih edebilirsiniz. Mineral açığını kapatmak için ise günde 2 adet soda burada kesinlikle çok güzel fayda sağlayacaktır. Ve sizler için burada örnek bir menü hazırladık. Bu tabii ki bu menü herhangi bir sağlık problemi olmayan yetişkinler için. Ayrıca işte herhangi bir hastalığı olmayan, ilaç kullanmayan ve risk grubunda yer almayan bireyler içindir. Ve porsiyon miktarları kişiden kişiye göre değişmekte olup işte yaş, kilo, cinsiyet, metabolizma hızı, boy burada çok önemlidir. Dediğimiz gibi porsiyon miktarları farklılık gösterecektir. Ama burada örnek bir menüyü yine de sizlerle paylaşmak istiyoruz. Kahvaltınızda bir adet haşlanmış yumurtanın olması, yanı sıra bunun az yağlı bir peynirle işte eşlik ediyor olması. Yine zeytinden burada bir yağ kaynağı olarak faydalanabilirsiniz. Avokado ya da ceviz de buna eşlik edebilir. Tam tahıllı işte birkaç dilim ekmek tahıl ihtiyacınızı karşılar. Aynı zamanda söğüş domates, salatalık, biber ya da yeşillikler burada yağsız ve tuzsuz olması koşuluyla sınırsız şekilde aslında, çünkü posa kaynaklarıdır ve bu dönemde az beslenildiğini söyledik. Bunları gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz. Bunun yanı sıra öğle yemeğinde kırmızı et yerine tavuktan ve balıktan faydalanmamız gerektiğini, bunun en güzeli ızgaranın olması, yani pişirme yöntemi çok önemli. Kızartma ya da kavurma yerine ızgarada, fırında ya da bir tencere yemeği olarak tavuğu tercih edebilirsiniz. Bunun yanı sıra kuru baklagil de yine olabilir. Kuru baklagillerin yağı suyunda kaldığından dolayı yemeğin suyunu çok fazla tercih etmemelisiniz. Tabii ki de yanına dediğimiz gibi bol limonlu ya da portakal suyuyla hazırlanan bir salata burada C vitamini ihtiyacınızı karşılamak için çok güzel bir alternatif olacaktır. Tam tahıllı ekmek ya da bir çorba ya da bir bulgur pilavı burada yemeğinizin yanına eşlik edebilir. Gelelim akşam yemeğine.
Tabii ki de sebze grubundan ağırlıklı beslenmeliyiz dedik. Zeytinyağlı bir sebze yemeği akşam yemeğinde yanına az yağlı ayran ya da yoğurt tercih edebilirsiniz. Burada laktozsuz bir ayran ya da şey içerebilir, işte yoğurt içerebilir. Ayrıca probiyotik yoğurtlarda kullanabilirsiniz yine. Ve yine burada da bir kase çorba yemeğinizin başlangıcında kullanabilirsiniz. Ara öğün olarak ise burada meyvelerden faydalanalım dedik ya da sodadan, mineralinden yararlanalım ya da kefirin işte bağırsak hareketlerini hızlandırması, bağırsak florasını düzenlemesi, probiyotik içeriğinin yüksek olmasıyla yine güzel bir alternatif olabilir. Ayrıca kuru yemişler yani yağlı tohumlar, fındık, fıstık, burada badem, kaju, bunlar rahatlıkla kullanabileceğiniz tabii ki hacimleri küçük olmasına rağmen kalorileri yüksek besin gruplarıdır. Porsiyon kontrolüne dikkat ederek yine tüketmelisiniz. Az yağlı süt grubu da buna dahil. Süt, ayran, işte laktozsuz ya da kolay içilebilir süt grubunu yani yoğurdu, belki peyniri, kefiri yine ara öğünlerinizde burada tercih edebilirsiniz. Bugün sizler için hem çok lezzetli hem tatlı ihtiyacınızı karşılayacak ve işte çok bayramdaki gibi şerbetli olmayan bir tatlı tarifi hazırladık. Şimdi dilerseniz tatlı tarifinin yapımına geçebiliriz. Evet, tekrardan karşınızdayız. Burada sizler için çok güzel tatlı bir tarif hazırladık. İçerisinde fıstık ezmesinin, yulafın, balın, kakaonun ve üzerini kaplamak için susama ihtiyaç duyduğumuz bir tarif. Burada malzemelerimiz bir çay bardağı kadar yulaf unu ya da yulafınızı, yulaf ezmenizi çekip burada tekrar kullanabilirsiniz. İnce öğütülmüş olmasında fayda var. 6 yemek kaşığı kadar balımız var. 4 tatlı kaşığı kadar şekersiz ev yapımı fıstık ezmesi ve 3 tatlı kaşığı kadar da burada kakao kullanacağız. Tüm malzemelerimizi bu kapta karıştırıp daha sonrasında üzerine çiğ susamımızı, kavrulmamış olan susamı kullanmaya dikkat ederseniz daha iyi olur. Üzerine bulayacağız. Dilerseniz burada tatlıyı yaptıktan sonra biraz dolapta bekletebilirsiniz. Böyle bir yarım saat kadar dinlenmesi tadının daha çok çekmesini sağlar ya da hemen de tüketebilirsiniz. Burada söylediğimiz gibi bir çay bardağı kadar ince öğütülmüş yulaf ezmemiz vardı. Biz bunun içerisine 6 yemek kaşığı kadar bal ilave ediyoruz. Bunun yerine yine hemen hemen aynı ölçülerde tahin de koyabilirsiniz.
Fıstık ezmesinden faydalanacağız. Evet, balımızı koyduk. Ayrıca burada fıstık ezmesinden de tatlandırıcı olarak faydalanacağız. Şimdi bunu güzelce yedirip biraz bal yulafa karıştıktan sonra şu şekilde söylediğimiz gibi burada işte tahin de bir tatlandırıcı olarak kullanabilirsiniz. Fıstık ezmesini ekleyeceğiz. Fıstık ezmesini de hemen içine ilave etmek istiyorum. 4 tatlı kaşığı kadar burada şekersiz fıstık ezmemiz var. Tam bir lezzet bombası olacak. Şu şekilde içine. Biraz fıstık ezmesini de yedirdikten sonra en son kakaosunu koyup küçük toplar haline getireceğiz. Şimdi 3 tatlı kaşığı kadar ortalama kakaomuz vardı. Bu da hem dışının tutulumunu sağlayacak. Kakaoyu da yavaşça içerisine karıştırıyoruz. Şimdi bunlardan böyle küçük toplar elde edebiliriz. Ya da bunu böyle bir yağlı kağıda serip oradan böyle bir bütün halinde de bir form elde edip sonra üzerine susam batırabilirsiniz ya da susamı direkt serpiştirebilirsiniz. Şöyle küçük toplar yapıp bunu da susama bulayıp şu şekilde servis edeceğiz. Yaptığımız topları susama batırıyoruz. Siz dilerseniz batırmayabilirsiniz ya da farklı işte fındık tozu olabilir. Antep fıstığı yine toz halinde olabilir. File badem olabilir. Şu şekilde.
Bu şekilde daha pratik olacak. Evet, bu da son top halkamız oldu. Söylediğim gibi bunu böyle de tüketebilirsiniz. Dilerseniz dolapta bir 20 dakika buzdolabında ya da yarım saat kadar dinlendirip de daha soğuk da servis edebilirsiniz. Ben bunu bu şekilde göstereyim. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun.